Selamünaleyküm arkadaşlar, canlarım, can dostlarım. YouTube ailem hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Evime, mutfağıma, canlarım, can dostlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? Akşama doğru gidiyoruz. Saat altı şu an, hayırlı akşamlarımız olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çorba koydum. Ön aşamayı da göstermedim. Sağlık olsun bakalım. İnşallah gösteririz. Hmm, şöyle bir kamerayı doğrultalım. Görünmüş. Evet. Yoğurt çorbası koydum. Biraz da patates haşlayacağım arkadaşlar. Bunu bilen zaten biliyor. Önce pirincini bir tamamen bir beş on dakika kaynattım. Sonra iki üç kaşık yoğurt koydum. Ondan sonra bir kaşık un koydum. Yumurta koydum. Az bir limon sıktım. Hani kesilmesin diye. <clears throat> Evet canlarım. <clears throat> Bizde durumlar böyle. Hı. Şimdi o pişene kadar ben şu makineme bir boş bulaşıklar var. Onları makineye yerleştireceğim. <clears throat> Boğaz acıyor yine. Evet canım. Çocuğum gelecekti. Beraber yiyeceğiz. O da belli olmaz anne dedi. Biraz işlerim var dedi. A V M mi A T M mi uğrayacağım dedi. Bunları sabunlamadan koymuyor babaanne. Artık bu bizde bir hastalık haline gelmiş Allah korusun. Hı. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Niye öyle koymuşum? Evet. Hı. Evet, evet. Bizde durumlar böyle. Evet, kanalıma evime hoş geldiniz canlarım, can dostlarım. Bak şu an saat altı, beş buçukta kalktım arkadaşlar. İnan ki beş buçukta kalktım. İki buçuk, üç saate kadar yorumlara baktım. Tabii ki bana gelin fazla yorum yok da. Kanallara gittim, bir iki canlıya katıldım. Yani kardeşimiz kaç saat canlı yapıyorsa onu da bilemiyorum. Mesela her yorumu okuduğunda orada yorum yazıyorlar. Kadın hemen söylüyor. Bana abone oldunuz mu? Kanalıma abone. Biz onu da söylemiyoruz. <clears throat> Sağlık olsun canlarım. Kanalımız açıldı. Bunu yine söylüyorum. Artık takipçilere kalan bir şey bu. Yorum yazarsanız, beğenirseniz, like atarsanız tabii ki güzel yerlere geleceğiz bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Bizde durumlar böyle. Şu makineyi de bir düzeltelim. Hı hı. Ondan sonra şunu bir şekilde canlarım. Hı.
Babaanne bunları öyle sabunlamadan koymuyor işte öyle canlar baksana. Aşağıda şey bulaşığını sildiklerim var. Şimdi sudan geçiriyor diyorlar ya ama sudan geçince o su sonuna kadar akıyor. Akıyor tek tek o. E şimdi sabunla koy. Tertemiz. Evet canlarım. Hı. İşte bu ara hemen açılır. Arkadaşlar Konya'da acayip sıcak var iki gündür. Aman olsun sıcak olsun. Aman aman aman. Biz kuluz tabii ki. Ne sıva ne sıcağa dayanırız. Onu işte bilemiyoruz artık. Bunu, ha, bunu ben sabunladım herhalde. Evet. Vallahi ne böyle. Hı hı. Şu çay taplaları da kenara koyalım. Evet canlarım. Yani hem mutfakta iş görelim hem sohbetimizi edelim canlarım. Güzel kardeşlerim. Şimdi bu makinenin şeyini de bir sileyim. Hı. Suyla almıyorum çünkü bugün yıkamam. Yarın belki doldumun biraz. Evet. Hı. Zaten tam kapatmıyoruz. Yani suyla girmesin. Durmasın. Hı. Evet canlar. Vallahi ben de anlamadım bu şeyden biraz da. Niye böyle oluyor artık? Hı. <clears throat> Tamam biz bunu unutmuşuz. Evet canlar. Bunları da yıkayacağız tabii ki de. Öbürlerini yıkadım ben. Şöyle bir ıslattım demin. Hı-hı. Evet. Şunu da bir yıkayalım. Bunu unutmuşum. Burada birkaç gündür yoğurt var canlarım. Hı-hı. Şimdi şey koydum biraz. Meyve şeyi vardı. Onları koydum. O da eriyor.
Evet canlar, şunu da makineye alalım. Unutmayalım. Hmm. Evet. Ben bir şuraya gel. Ben de sonra yıkayacağız canım. Şimdilik bizde durumlar böyle canlarım. Ya mutfağa geldi mi, bulaşık bitti mi benim işim bitiyor. Yani hep öyle. Eskiden büyüklerimiz derdi canlarım. Hani derler ya, bulaşık bir, çamaşır iki. Hani kirli çamaşır, yıkanmayan bulaşık bir yere sığamıyor. Aynen de öyle. Şu an makine beklemede sereceğim. Evet canlarım, işte öyle. Biz de öyle. Hayır, ben bunu değiştireyim. Bunda bu kaç gündür bunu taktı, sıcak su bir geliyor bir gelmiyor. Ben de anlamadım. Vallahi canım. Kerim'in babaanne bugünlerde pasta börek de yapmıyorum. Sağlık olsun bakalım. Evet. Bir de sert şöyle plastik ya, tam rahat gidip gelmiyor. Hı hı. Evet. Eşarpım ıslanmasın. Evet. İşte öyle canlarım. Evet, videomuzun sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Canlarım, can dostlarım, güzel kardeşlerim. Buradan YouTube'cu kardeşlerimle bütün selam ve saygılarımı gönderiyorum. Beni seyreden, köyde olsun, burada olsun. Kim benim videolarıma, canlarıma bakıyorsa herkese selam ve saygılarımı gönderiyorum. Allah razı olsun. Tabi görmediğimiz kardeşlerimiz de çok var. Görmediğimiz akrabamız da var. Tabii ki onlar da özledik. E, YouTube'cu kardeşlerimizle işte birbirimizi tanımıyoruz, görmüyoruz ama sadece YouTube'da görüyoruz. Evet. Bizde durumlar böyle. Şimdi bunlar daha yıkanacak. Evet. Oo, su da kaynarmış, sıcacık, sıcacık. Babaanne suyu gördü mü tamam bayılır. Tamam.
Evet canlarım, yine söylüyorum. Hani doğrama olsun, salata olsun, patlıcan şu bu, hani, hani gerçek dikişle yapmıyoruz da dikiş olsun. Hep sağ elimi koyuyorum ama bulaşığa gelince sol el. Sol eli kullanıyorum işte, yapamıyorum şöyle. Ha önceden öyle değildi. Ameliyattan sonra bu oldu. Bu sağ elim uyuşuyor, yapamıyorum. Deniyorum ama olmuyor bakın arkadaşlar. Sanki şöyle yani tabii oyuncak gibi yani bana kendi elim gibi hissetmiyorum. Öyle işte bakın arkadaşlar, hemen şuram acıyor. Ama solla ayarsan şarkısı. Onlar yıkıyoruz. Sağlık olsun. Allah'ım bundan geri koymasın inşallah. Allah'ım bir daha bir daha o günlerimizi yaşatmasın. Bugün birkaç kardeşimizle konuştuk hastaları. Telefonda tabii ziyaret etmiş gibi olduk canlarım. Allah'ım Şafi ismiyle şifalar versin bütün hastalarımıza. Evet. Allah, şu şükür. Şimdi çorbamızın yağını da koyarız. Ondan sonra bu onun kapağıydı da burada bir sabun su oldu. Onu mecbur yıkanacak. Çorba kuşanıyla kapağı. Evet canlarım. Bizde durumlar böyle. Hı. Bizde görünüyor herhalde. Bizde durumlar böyle. Görünür mü görünmüyor mu onu bilemiyorum. Uzak mı durur, yakın mı durur? Bunu biraz önce de sabunladım. Ama şu sabunu suya atmayacağım. Çünkü birazdan sonra şu çorbayla yemeğimi yiyeceğim. Çünkü yazık günah. Su kirlenmedi bile zaten. Kaç sudan geçti. Evet canlarım. Şunları bir şuradan alalım. Burası zaten her gün siliniyor. Hay bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet. Kepçeyi de bir şöyle alalım. Zaten yıkadığımızda günlük yıkanıyor. Oh. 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 Şunu bir banyo edelim de şunu. Sonra da bir kurutalım.
Burada biz emek veriyoruz canlar. Bizim işimiz de bu. Ama yorum yazmasanız, abone olmasanız niye ki? Bir kardeşimiz kanalı yeni açmış. Hatice'nin kanalı diyor. Hatice'nin Dünyası kanalı ayrı da Hacer. Yok Hacer diyor. Hacer'in kanalı. Kaç gündür yorum yazıyorum, bana dönmüyor. Ya arkadaş, oradan bir yardımcı oluyorlar, destek veriyorlar. Yazık yani, elin evinde otur, onun da ev, kendi evi yok. Benim de evim yok, kendi evimde değilim. Kirada oturuyorum. Onu ondan Aksaray köyleri bari kira vermiyorlar. O da Demirci köyün kasabasında oturuyor. Dün de Hatice kardeşimizin yanına gittiydi. Tamam da ben sana orada yorum yazıyorum. Sen bana diyorsun ki teşekkür ederim. Teşekkür et de. Ben orada diyorum ki ben size geldim de siz benim yorumlarıma niye yanıt vermiyorsunuz? Niye kanal bugün yine yazdım. Niye dedim kanalıma gelmiyorsunuz? Son artık biz de gidemeyiz. Mecbur mu? Bana gelmiyor. Ben niye gidiyorum ki? Yani. Evet canım, bizde durumlar böyle. Hani adını vermek bilerek adını verdim. Kendi de biraz rahatsız gibi herhalde, nefes nefese kalıyor. Maşallah ki aslan gibi olur. Ama ben de rahatsızım tabii ki. Demek bu kardeşimiz bana yorum yazmış ki ben onu, bu benim kanalıma geldi, ben senden önce açtım. Senin bana yazman açtı. Tamam yeni açtım da. Sen niye gelmiyorsun kanalıma? Daha para da kazan. Bir sene bir ikinci seneye girdim ben. Ama sen yeni açmışsın. Sen yeni açtığın halde senin kanallara gitmen lazım. Yorum isteme, yorum isteyeceksin, abone isteyeceksin. Yok, biz gid isteyeceğiz. Öyle bir şey yok. Biz de burada bir emek veriyoruz. Ha, güzel bak. Tamam güzel yazdık, yeni açmış. Yeni açmış, bize de yazdık. Biz de yeni açtık. Biz de yeni açtığımızda bak halen gidiyoruz. Gidiyorum ya. iki üç saatte telefonun başındayım. Kanallara gidiyorum. Hani yani abone olur musunuz? Yorum yazıyorum. Bilmediğim kanallara bakıyorum. E niye siz niye gitmiyorsunuz? E maşallah evde otur bir video çek. Herkesten şey abone yorum bekle. İyi maşallah.
Hapur şupur derler ya, Ya Rabbi bize çok şükür. İyi maşallah, iyi maşallah. Mış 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 gel ağzıma diş derler ya. Çok güzel bir şey canım benim bak. Nice kardeşlerimiz var. Senelerdir, yani üç dört senedir şey açmışlar, Allah razı olsun. Kanal açmışlar. Halen bakıyorum birbirine gidiyorlar. Artık biz o kanalları biliyoruz. Bir senedir takip ediyoruz. Yani aile olduk gibi. Ama yeni açılanlara diyorum ki sizin kanallara gitmeniz lazım. Sizin onlara yorum yazmanız lazım. Bana destek olun. Ben de yeni bir kanal açtım. Ee, ben sana iki haftadır yazıyorum. Cevap yok. Sağlık olsun. Gelene kapımız açıktır canlarım. Yani. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu peki? Demin bir kardeşimizi ilk, ilk defa gördüm. Dört senedir adam kanalı açmış. Halen kanallara gidiyor, yorum yani yazıyor. Öyle yapacağız tabii ki, öyle öyle birbirimizi bileceğiz, tanıyacağız. Abone kazanacağız, yorum şey edeceğiz, yazacağız. Öyle olmaz ki. Geçen akrabası var. Merve ve kardeşler çok severim. Buradan da ona selamımı, saygılarımı gönderiyorum. Eğer beni seyrediyorsa. Ona da ben çok gittim mesela. Çok gittim. Dönmeyince ben de artık yazmıyorum. Ona gitti. Dün de o Hatice kardeşimizin kanalındaydı. Ben o Hatice'ye de çok gittim. Onur diye bir çocuğu var. Ona da şimdi gidiyorum. Ama karşılık almıyorsun işte. Almayınca da zor oluyor. Bilmiyorum canlarım. Ben de anlamadım. O sazma suyunda kalsın. Yani halen de o kardeşlerimize destek, yorum, ne bileyim, paket, yardım, kargo geliyor halen. İnşallah her şeylerde var kardeşlerim. Allah yardımcımız olsun hepimize. Ha biz de şurada bir yani kızım açtı ama Allah razı olsun. Biz de bunu bir para kazanmak için, bu da bizim işimiz arkadaşlar. Bir senem geçti. Şu an kiram sekiz milyar oldu. Yani çok meraklıyım böyle bir videoyu açayım, yediğimizi içtiğimizi gösterelim. Bu da bizim işimiz artık. Mecbur. Buna bir yol, bir yola girdik. Bunu devam edeceğiz bakalım.
Yani öyle bilmiyorum arkadaşlar. Biraz başınız ağrısı, kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Hı. Evet. Şimdi şunu da şöyle bir alacağım da, da masanın üstünde silmedik herhalde. Sağlık olsun. Canlarım. Hı. Şimdi patateslerimizi çıkarıp getireceğiz canlar. Patates Allah razı olsun. Yani hep toprak. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet canlar. Şimdi şunları bir şey, suda bir ıslatalım. Patatesleri çıkardım üç beş tane. Bunlar biraz suda bekleyecek. Şimdi oraya koysam orayı tekrar kirletecek. Evet canlar, bunlar biraz bir beklesin. Hmm. Bakın arkadaşlar, hep kırmızı toprak. Gördünüz mü? Ya. Şimdi burada bekleyecek. Ben içeriye gideceğim canlarım. Ondan sonra içeride işim var. Benim babaanne bugün kahveyi de içmedi. Şimdi önce bir çamaşırlarımı sereceğim. Belli olmaz benim babaannenin belki bir de kahvemi içerim. Ondan sonra sofrada görüşelim. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Abone olmayı unutmayın. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok memnun olurum. Hoşça kalın. Dostça kalın. Evet canlarım, tekrar selamünaleyküm. Hayırlı akşamlarımız olsun. Yemeğim pişti, çorbam pişti. Salatamı da yaptım arkadaşlar. Yoğurt çorbamı da koydum. Oğlum gelecekti. O da gelmedi. O gelseydi patlıcan yemeği de yapıyor. Şimdi geliyor ama karnım tok dedi, yiyemeyeceğim. Canlarım o ara şu kaşığımı bir alayım şuradan. O ara babaanne canlı yayın yaptı. Bir saat, Allah razı olsun, Karadeniz kızım var Raziye. Telefonu açtım, yapayım mı dedim, yap dedi. Bayağı gelenler oldu, Allah razı olsun canlarım. Burada da şey var, patates haşladım da patates, yeni taze patatesler niye böyle beyaz ben de anlamadım. Evet. Karıştırmamışım. Şimdi sofrayı oraya serdim, çayı da koydum çocuk, anne çayı koy. Biraz tatlı alayım gelin beraber yiyelim dedi şey, çayı. Ama yemeği yemeyeceğim. Ben orada döner mi yemiş, ne yemiş, bir şey yemiş. Evet.
Şimdilik böyle bir dursun bakalım. Evet canlar. Şimdi çayımı koydum ocağa. Çorbamı ağzını da şöyle kapattım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlar. Bulaşım falan yok zaten. Bunu da böyle buna bir ekmek tahtam arkadaşlar. Beyaz şey vardı, o da yıkanmadı. Bir de bunu örttüm. Böyle. Bu lekeler çıkmıyor işte. Nasıl tahtaymış ben de anlamadım. E böyle yaptı bakalım. Dedim biraz ben giydim bayağı, şimdi şunu bir ekmek falan atarken giyiyorum. E biraz da şu ekmek tahtamı giysin yazık, o da bir havasını bir çıkarsın. Evet canlar, bizde durumlar böyle. Şimdi de çay içeceğiz. Çocuğum gelirse yemeğimizi yiyeceğiz. Ekmek de yanmış gibi. Bir tane çıkardıydım, buzluktaydı. Hmm. Evet canlarım. Gelmedi çocuğum, nedense ben de anlamadım. Çelik ayarlardayım dedi ama. Yok, asansörsüz. Odaya götürdüm de. Niye götüremem? Niye götürsem elim uyuşur. Evet canlarım bakın. Evet canlarım bakın. Bugün ben bunu istedim. Bana armağan etti kardeşimiz. Adı neydi? Berfin miydi ne miydi Berfin kardeşimizden birinden rica şey ettim. O da bunu bana şey armağan etti. Günlük atıyorlar da. Ben bu türküyü çok seviyorum. Şimdi açsam te, telit mi telit mi girerse <clears throat> onu yapamıyorum. Vallahi burada da sularımız bekliyor. Çocuğum gelip dolduracak bakalım. Hı hı. <clears throat> Evet. Bizde durumlar böyle. Zaten buralar hep temizlendim de. Yarın bir o odayla salonu bir yapsam arkadaşlar. Bir ev şeyini çekeceğim, ev videosunu. Evet. Bizde durumlar böyle. Evet, şimdi oğlum gelsin. Suzunu götürelim, beraber yiyelim, şifa olsun. Bugün de böyle yiyelim. Burada da ne vardı? Ha, yeşil soğanım vardı herhalde. Evet. Bulaşığımı da yıkadım. Kahvemizi içtik. Canlı yayınımızı yaptık. Oh ne güzel, maşallah. Maşallah maşallah. Subhanallah, yüz bin kere maşallah. Nazar değmesin inşallah benim babaanneye. Allah'ım olmayana da versin. Güzel Allah'ım, güzel Allah. Önce sağlık. Allah'ım, Allah'ım Halil İbrahim sofrası olsun. Bereketi bol olsun. Bereketi bu evin sahibi, hanesi, babaannesi, benim babaanne hiç fakirlik görmesin. Kaza bela geri dönsün inşallah. Evet canlarım. Bizde durumlar böyle. Bunlar hep yıkadım, hep şey ettim baksana. Ondan sonra bugün içeride yiyeceğiz tabii ki masa. Bir de bardaklarımı şimdi hazırlayacağım. Evet.
Hadi bana afiyet olsun. Gelin beraber olsun canlarım, can dostlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Demin bir canlı yaptım. Bayağı geldiler. Allah razı olsun. Gerçekten arkadaşlar. Gerçekten ihtiyacımız var yani. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Hayırlı gecelerimiz. Allah'ım sağ, salim, saat. Sabaha sağlıklı, sıhhatli, huzur uyandırmayı nasip eylesin cümlemizi. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dostça kalın. Evet canlarım, tekrar selamünaleyküm. Yemeğimizi yedik, soframızı topladık. Oğlum biraz çorba yedi, az bir şey de. Şimdi de çayımızı içeceğiz. Evet canlarım, oğlum da lavaboya gitti, elini yıkayacak. Evet. Şu çayımızı da şuraya alalım. Oh. Eski bir eski bir moral çayım çay. Hemen çayım moral çay. Evet canlar. Kuzucuğum tatlı getirmiş. Bu biraz kutuya yapıştı da kaşıkla düzelttim. Bunu bana getir anne dişlerini dolayı. Bunu getirmiş, Allah razı olsun. Tulumba. Bunları ben aldım geçen. Üstü çikolata, altı da şöyle pasta. Güzelce yumuşacık. Evet. Çayımızı da getirdik. Oh. Vay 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 vay. Ama ne yoruldu, sanki ne iş gördü. Şunu üstüne örteceğim de öbürleri balkondan sermedim. Evet canlarım. Ee, bir soğumasın çayımız. Geç soğumaz, havalar sıcak. Soğursa da içeri, soğumasa da. Evet. Uzun uzun da televizyon izliyor şimdi gelin. İşte bizde durumlar böyle canlarım. Hadi buyurun gelin çay içelim. Evet canlar. E yani ha çatalı getirmemiş. O şey için çatalı getirmemiş. Evet. Bak işte benim o babaanne böyle. Çatalı burada unutmuş. Bunları kutuda kalsın. Gel kuzum gel. Kuzucuğum gelecek. İçeceğiz bakalım. Hmm, Allah'ım çocuklarımızın kesene sesine bereket. Allah'ım Halil İbrahim sofrası bereket olsun inşallah. Yavrusu olsun yavrularım. Allah'ım ayaklarına taş değmesin, gözlerine yaş gelmesin inşallah. Allah'ım güzel Allah'ım. Bizde durumlar böyle. Çayımızı da dolduralım. O gelir doldurur da birini ben doldurayım ilk önce. Hı. Oh. Mis gibi. Ay bismillah.
Gel kuzum gel. Ha kuzum benim, bal küpüm benim. Huu.
Hayırlı akşamlar herkese.
Ay seni yaradan Allah'ıma kurbanlar olurum ben.
Bugün Allah razı olsun anacığım. Bugün anamdayız. Yine yemek yapmış, yedik.
He.
Çayımızı içeceğiz, tatlımızı yiyeceğiz.
Ay kurban, yorgun işten geldi oğlum.
Aynen yorulduk.
O kurbanım Allah.
Anacığıma abone olun, destek olun.
Evet. Allah razı olsun.
Herkese selamlar, hayırlı akşamlar.
Hadi kurban olun. Hadi bize afiyet olsun. Gelin beraber olsun canlarım. Evet kurban olurum.